Ee beyler, plan nedir? Biz de hemen bir suç işleyip Ali abinin yanına giriyor muyuz içeri ha?
Evet. Ferruh, sen polisleri ara. Yarın sabah müsaitseniz çarşıdaki bankayı soyacağız diye haber ver. Tamam mı? Mülayim, sen de gazeteleri, televizyonları seferber et. Muhabir, kamera ne varsa göndersinler. O kadar soygun yapıyoruz. Birazcık havamız olsun değil mi canım? Ha? Boncuk, sen de hapishanenin krokilerini bul bir yerden.
Heh. Ha.
Böyle kıçına dövmeyle onu çizdireceğiz. Kaçarken ihtiyacımız olacak bizim ona.
Ulan! Ne diyorsun lan sen?
Saçmalamayın abicim. Ne hapse girmesi? Hem girsek bile bizi Ali abinin yanına koyacakları nereden belli? Ha?
Doğru.
Hı hı.
Bizim dışarıda kalıp bayrağı dalgalandırmaya devam etmemiz lazım.
Bayrağı derken?
Hı. Ve dalgalandırmak derken?
Ali abi yanımızdaymış gibi soygunlara devam edeceğiz yani.
Ha.
Hmm. Ali abi olmadan soyguna gideceğiz yani.
Evet. Ne var yani, gidemez miyiz? Ali abi olmadan biz bir hiç miyiz yani? Biz de bu çetenin birer üyesiyiz beyler. Hayatım. Kendimizi gösterebilmemiz için bundan daha süper bir fırsat olabilir mi ya? Biz tek başımıza da her türlü görevin üstesinden gelebilecek zeka, beceri ve güce sahibiz.
Lan var ya.
<laughs> Ben bir ara inandım ha vallahi. <laughs> Ne diyeyim?
Amma saçmaladım değil mi?
Bir an gaza geldim.
<laughs> Söylerken ben bile kendimden iğrendim ya.
Yani. Ay.
Aa.
Oğlum sok şunu yerine ya. Park için gelmişlerdir.
Bundan sonra tedbiri elden bırakmamakta fayda var abicim. Ormanda aslan ölürse maymunlar kendilerini kral ilan ederlermiş.
Oo Ali abi.
Abi neredesin ya? Seni çok merak ettik.
Ne çabuk döndün.
Çok merak ettik. Çok merak ettik.
Abi bu araba nereden çıktı?
Karışık günler için saklıyordum Zula'da.
Eyvallah.
Yalnız abi ne çabuk saldılar seni ya.
Adanalı seni kıstırmışken içeride bayağı bir tutar sanıyorduk abi ama.
Çok bile tuttular oğlum. Ben bir suç işlemedim ki. Adam kendisi gelip atladı arabaya.
Ya ben demedim mi size Ali abi biz siz soyguna gitmez diye ha?
Tabii abicim. Sizsiz olur mu hiç?
Olmaz değil mi abi bizsiz?
Olmaz. Biz bir takımız.
Birimiz beşimiz, beşimiz birimiz için hesabı.
Helal.
Altımız.
Ee, e, evet. Altımız. Altımız birimiz için, birimiz altımız için.
Alt.
Evet.
Benim hemen İdil'i arayıp durumu izah etmem lazım. Telefonumun şarjı bitti, arayamadım çıktığımdan beri.
Aman abi aman, koş hemen haber ver. Sabahtan beri bütün kanalların haberlerinde sen varsın.
Evet abi ya, seni kafanda tabancayla görünce fena deliye dönmüştür kızcağız.
Ha. Annem gördü mü haberleri?
Ee,
Ee...
E, şimdi nasıl desem?
Alişim, oğlum, oğlum. Oo, oğlum. Oğlum gelmiş.
Görmüş.
Oğlum, oğlum gelmiş, oğlum, oğlum, oğlum.
Tamam anneciğim, tamam. Geçti, iyiyim ben.
Canım, canım oğlum.
Ne yapsın?
Oh, oh.
Yani saat geç oldu. Siz eve gidin artık. Ben de şimdi İdil'i arayıp iyi olduğumu haber vereceğim.
Oğlum, kız sana bir cevap vermedi mi hala?
Bir daha konuşmaya fırsat olmadı ki annem. Ama için rahat olsun. O işi oldu bilsen.
Ay hadi inşallah oğlum, inşallah. Sen olumlu cevabı alır almaz gider isteriz kızı.
Hı hı, olur, isteriz annem.
Ay, hem kızın anasıyla babasıyla da tanışırız. Nasıl insanlar, huyları suları neymiş görmüş oluruz.
Tamam anneciğim. Ben yarın sorarım İdil'e. Ne zaman müsaitlermiş diye.
Ay yaşasın, o zaman baharda düğün var.
Oo, bak sen.
Aslan oğlum benim. Kara Alişim benim. Aman büyümüş de kız istemelere gidiyormuş. Oy güzelim benim. Canım, canım benim oğlum.
Hadi anne, dikkatli olun siz.
Allah'a emanet ol Alişim.
Sen de.
Hadi bakalım.
İyi geceler abi. İyi geceler çocuklar.
Sana da.
İyi geceler.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiçbir şey anneciğim. Bizim çocuklara iyi geceler diyordum.
Yürü eve yürü.
<laughs> Saygılar efendim, saygılar. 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 Of lan of. Gizli manitam mı var, derdim var kardeşim.